Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyorum. Yanımda da Cihat var. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir valla.
Görüşemiyoruz uzun zamandır.
Hmm.
Benim durumları biliyorsun. Video atamıyorum 2 saat diyorum.
Hı. Hı.
Bir haftadır falan. Kaç gün oldu bilmiyorum. Biliyorsun.
Bir ay oldu. Bir ay oldu.
Abartma ya. Şuraya ineceğim de bizimkiler atlıyor. O zaman şuraya gidelim.
Keşke bir kişilik atsaydın.
Unuttum onu. Öbür keskin nişancıdayız.
Militariye gitseydin.
Kanka ben korkuyorum mini taradan, bilirsin beni. Hikayeyi. Hikayeyi sonra anlatır mıyım?
3 ev var. Oha direkt.
Dakika birden sıkıyorlar ya.
Aynen.
Hemen bakalım. En sevdiğim bu arada arkadaşlar keskin nişancı modunda hepsi ben daha çok seviyorum.
Olur mu bu?
Yok, hepsi. Hepsi daha çok seviyorum ya.
Bir tane 24
Aynen.
İyi. Şöyle bir gelin olsun.
Ve bu hemen değiştireceğim.
Niye?
Bu aralar Emre beni gitti M24'e alıştırdı ya. Gitti onu izliyordum. M24'te bir vuruşlar yaptı. Headshot.
Hı.
O benim tam bana verdi ha. Çizgideyim şu anda. Bir vuruşlar yaptı.
En sevdiğin tabanca.
P92. Değil.
P92 değil. Ya güzel. Ben Deagle.
Yok oğlum, akrep ben daha çok seviyorum.
Ha doğru, akrep onlar da var ama. Aynen akrep hafif makineli değil.
Aynen. Ay kim sıktı? Ne hapşuracağım. Allahu Ekber. Şu an dişlerimi çok sıkıyorum. Şurada bir minik kulübe var. Allah hapşuracağım. Huh.
Hapşır diğer tarafı.
Yüzüne hapşurmak isterim. Evet, korona var ama.
Korona var ama.
<laughs> Dur. Şimdi şurada küçük kulübe. Bak ben her zaman şuna inanmışımdır.
Arkadaşlar benim telefon gelsin. Çınar'la beraber daha PUBG videoları çekeriz.
Aynen. Cihat'ın
Benim telefon şeyde de. Tamirde halen serviste.
serviste.
O bir gelsin.
Halen mi? Lan sanki biliyorlar da kırıldığını.
Aynen.
Cihat'ın telefonu kırıldı.
Ha doğru.
O yüzden serviste. Şu anda bir George.
Aynen. Arkadaşlar 2 hafta falan oldu yok.
Aynen.
2-3 hafta falan oldu.
Şöyle bir Nova Petro.
Bir olsun PUBG gerçekten çok özledim.
He. Şöyle bir Nova Rope. Ya bana ne ya, söylemiyorum Allah Allah. Buraya bir bakacağım. Adam gibi bir dürbünümüz yok ama bizimki gitti bayıldı.
Şu diğer evlere baksana.
Şunlara.
Hı hı.
Çok kasıyor bak. Bir süre var ya bak. Görüyor musun?
Aynen.
Çok kasıyor.
Bu arada diğer videolarımızı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
Ve abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Unutmayın. Bu arada
Bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Abone ne kazandırıyor? Hiçbir şey. Sadece daha iyi kanalı takip etmenize yarıyor. Ne zaman video attığımı falan. Ondan sonra destek veriyorsunuz. O kadar.
Arkadaşlar ben şu an PUBG oynamıyorum.
Evet. Hesabını da göstereceğim zaten. Şu anda seviyesi düşük. Rank 41.
41.
Rank kasıyorduk. Ben o olmadığı için ben rank kastım yine de Emre ile. Ben 44 oldum.
44 orada arkadaşlar aynen.
Allah şükür bir 8.
Ha 8.
Ben
Ayarla.
yok oğlum, ben ayarlamayı da sevmiyorum ya. Dur bir arkadaşlar, hemen geliyorum çatışma çıkınca. Evet, şu anda adamlar şurada
Bir yere gittik abi.
265'te. Yere gittik abi. Bu arada ben ondan büyük değilim, o benden büyük. 8x taktık.
M24'e.
Allahu Ekber.
Alan geliyor, kaç.
Şimdi
Yukarıdan sıkıyorlar. Tepede olabilirler. Zaten tepede.
çatışma çıkana kadar cihaz bir loot yaptım. Allahu Ekber. Bilerek sıkmadım ya. Lan bu ne? Dur.
Niye sıktın ya?
Adamlar
Adamlar seni şimdi haşat edecekler.
İnşallah hayır. Standoff 2 videoları da gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar benim telefon gelsin, ben de Standoff yüklerim.
Ben bunu bir pataküte yaparım. <laughs> Ben çok iyi oynuyorum oğlum Standoff'u. Emre ile oynarken AKR'yi bir aldım. Emre anca arkalayarak öldürdü.
Niye sıkıyorsun ya? Sanki adam var.
Kanka zıplayıp yumruk atacaktım, olmadı. Dur, bir mermi değişiyor mu? Değişmiyor. Şu an lootumuz.
Adam var.
Selam kanka.
Oha!
Kanka 3 seviye.
Oğlum bunlar tuvalete mi gitti lan? Yok.
Çükünden vurdum birine.
Öndeki adam tuvalete gitmiş ya, sıkmıyor.
Birini çükünden. Bu beni alır.
Çınar sen alamaz.
Nereye alamaz?
Zıpla zıpla.
Lan bak.
Öleceksin. Kardeşim geber.
Tamam abi gideceğim. Abi gideceğim. Abi abi. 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 Abi abi.
Yapma be.
Abi yapma etme abi. Abi abi ya.
Allah kahretsin ya abi.
Abi.
Ölür mü? Abi direkt ölmen lazım.
Takım arkadaş. Yok, bir dakika dur.
Ha, 4 numara var.
Takım arkadaşım nerede?
Mal takım arkadaşın şey bağlantısı kesilmiş.
Allah'ım.
Nerede o ya?
Allah'ım nerede?
<laughs>
Neydi günahım? Neyse arkadaşlar, ikinci maçta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik, uçaktayız. Yine aynı yer.
O yine aynı yerler lan.
Bu sefer nereye atlayalım? Şuraya lan, şuraya uçarım. Uçarım, kaçarım, herkese dalarım. Çok kötü oldu.
Militariye niye gitmiyorsun, koruyor musun? He?
Önceki elde dedim ya. Kötü anım var.
Niye? Ne kötü anı?
Onu sana videodan sonra anlatırım.
Şimdi anlat bence. İzleyiciler merak ediyordur. He?
Olmaz.
Niye? Tamam öyle olsun.
Ben bir de sonraki videolarda anlatırım. Ve arkadaşlar şu anda yeri görüyorsunuz.
Abi senin niye böyle ya?
Şu anda lootları göremiyorum ha. Aynen SLR. Şöyle bakalım. Geziyorum. Flash bombası var. Abi hele şükür. Şurayı. Aha.
Adam var. Tepede olabilir.
Adam var. Dürbünüm yok ki. Bu ne? Şu dürbün mü?
Değil.
Dürbün de. En tepeye kadar ben uğra. Tövbe. Bak. Burada loot yok değil mi? Aynen. En tepede vardı.
Aynen.
En tepeye kadar gidemem ben.
Niye? Üşeniyor musun?
Ben çok üşengecim.
Yelek al.
Tamam hadi çıkacağım.
Sağlık çantası.
Bir sağlık daha.
SKS al.
SKS.
SKS sert vuruyor.
Ama bu daha çok satılıyor. İddiaya var mısın?
Bence SKS daha iyi.
SKS seçiyorum ben de.
Ağrı kesici.
Ağrı kesici. Bu neymiş? SKS 7.62'leri alalım.
Aa, adamlar yürüyor. Bir yere pusuyor.
Gidin lan buradan. Oğlum burası benim mi? Hadi hayırdır? Abi, abi, abi kıyak geç bana abi.
Oğlum.
Hayırdır lan sen? Ha? Ben sana mı abi diyeceğim ha? Sen kimsin oğlum? Bak şuradan gelecek. Ananı.
Öldün. Çınar.
Ne sıkıyorsun oğlum?
Sen salak mısın ya? Çınar ya. VSS alsana.
Mermisi mi var? Of! Ya abi deli olacağım ya.
Derim sana.
Ne dedin?
VSS al.
Mermisi bitmişti.
Ha.
Kafa şimdi geldi. <laughs> Neyse. Hemen lobiye dönünce başlatacağım çünkü lobiye dönüşüm uzun sürüyor. Cihat'ın hesabını da gösteririm. Evet şu anda
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benim hesabım hemen gir.
tamam dur. İlk önce kendi hesabımı göstereceğim. 44 seviye Denta.
Abi arkadaşlar bu arada Çınar çok hızlı rank kasıyor.
İyi.
Hile mi açıyorsun oğlum sen?
Aynen gazda kalmama hilesi falan.
Kesinlikle hileyim. Çok hızlı rank kasarım. Cihat telefonu bırakmadan önce altın 4 şu anda. Deniz BCK kulübünde.
Ayrılacağım diyeceğim de nasıl ayrılacağım? Anlamadım ya.
Ayrılmayı biliyorum da şeyin gider. 41 seviye daha. Bakalım hemen.
3000'lerden gece oynadım arkadaşlar.
4621. Da şu anda oynayamıyor. Ödüllerimi sonra alırım ya. Tamam. Sonra alırım. Hemen maça girelim.
Oynayamıyorum ben PUBG.
<laughs> O kadar güzel şarkı söyledin ki.
<laughs>
Hemen maça girelim.
Ödüllerini alayım.
Sonra devam.
Arkadaşlar ben bu arada az önce demiştim. Gece oyuna girdim. Saat 3'te falan. Yanlış anlamış olabilirsiniz.
Babasının telefonundan oynuyor.
Babamın telefonuyla oynamıştım.
Evet. Oradan da bağlanıyor. Aha şuraya. Aa bak buraya.
Şu küçük yere atla.
Küçük yer mi?
Hı hı.
Ayıp ettin, yazık ettin, bizi bizden ettin be.
En iyi loot var ya, hangarlardan çıkıyor.
Hayır, küçük kulübelerde.
Hayır.
AVM çıkıyor falan. Bak.
Kurmalı mı bu? Hepsi.
Hepsi be işte bu.
Yerlere bak ya.
Ben de hep öyle. Hatırladın mı? En büyük dağa çıkıp orada adamlara sıkıyorduk.
He, onu keşke video alsaydım.
Ha. O zaman YouTuber mı?
Ama
O zaman video çekiyor muydum ben? Bu gerçek oyuncu.
aynen.
Anca tabanca çek lan. Anca tabanca çekti.
Tabanca değil.
Al kube.
Hı hı. Kübe.
Oha! Bari tabanca çekseydim. Ben de diyorum canım niye bu kadar çok azaldı? Oha. Bir kişi daha var.
Çınar öldü. Ha, bu bot.
Bot lan bu. Nereye gidiyorum? Ben anlamadım. Lan bu iki vuruşa gitti. Ben şu canım bir... Aha. Hemen bunu al.
Hücum yeleği. Onu al lan. Öldür onu.
VSS. Hemen şunun mermisini.
M24'te değiştireceğim.
Mermisini.
Evet. M24'te hangi dürbün var?
Dürbün.
Hı.
Dürbün var bak.
Kaç X? Oğlum M24'te dürbün taksana.
Taktım.
4X vardı orada.
Nerede?
Şurada arkanda.
Aa.
Orada 4X vardı ya.
B. Windows A4. Almam şunu. Şimdi hangisini yapayım?
Malsın işte.
Ayıp oldu ya.
Kar 98 var.
Almayacağım.
Win var orada.
Min.
Win 94.
Şunun dürbünü hiç sevmiyorum ya. Adam gibi dürbünü yok. 10x gibi gözüküyor ama oyuncak dürbün. Sargı bezi basalım, keyfimize bakalım.
Yok lan oğlum, Win 94 10x değil 20x gibi gözüküyor.
Ha, ama çocuk oyunu.
Ama bir baktın mı? Mesela arkadaşlar buradan şu saman gibi şeyleri.
Şunu diyor.
Ha, evet arkadaşlar dürbünde gösterdiğini Win 94'ün dürbünüyle bakarsak Nasıl gözüktüğünü zaten biliyorsunuzdur.
Sana bak. Ay leş geldi bot. Yukarı evlere gitsem mi bilemedim. Şuraya bir bakalım. 4x'e de oynanmıyor ya. Ben 3.
Niye abi 4x iyi?
Ben sevmem. Benim dürbün şeyim 6x 3x. Yorumlara sizinkini yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz ikili.
Benimki
Cihat'ınki söyleme.
neydi? Ne?
PUBG'de dürbün. İki tane dürbün seç.
He, dürbün mü?
Heh.
6x 8x.
Ben şöyle abi
Abi uzaktan 8x'le diyor ki.
ben 8x sevmiyorum ya.
Abi 8x'i uzaktan birisi varsa şey yapabilirsin.
6x.
Yani öldürebilirsin.
Hayır abi, ben 6x'te daha iyiyim yani.
Bence 8x daha iyi.
Uzaktaki adam
Abi 8x'i ayarlayabiliyorsun yine.
6x'i de ayarlayabiliyorsun.
Tamam abi 8x bence 6x gibi yapabiliyorsun. 8x'i.
Ama abi o farklı işte.
Abi siz yazın yorumlara 6x mi 8x mi?
Arkadaşlar Cihat'a yorumlarda anadan girin babadan çıkmayın sakın. Ayıptır yazıktır yani. Abi ben 6x 3x.
Çınar bir video bitsin.
<laughs> Ben direkt run. Aha mini mermisi 5 50. Abi ben şuraya Sanok'ta falan M416'ya 3x, Kar 98 ya da M24'e 6.
Abi militerde gece modu vardı. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. Oynuyordum.
Keşke olsa, keşke o devam etseydi lan.
Zombi modu gitti ya.
He, zombi modu da iyiydi. Keşke gece modu devam etseydi.
Aynen. Ama abi sis çok kötü ya sis. Sis oluyor ya Sanok'ta falan. Ben sisi
Aynen.
hiç sevmiyorum.
Erangel'da da falan oluyor.
Aynen. Şu yukarı çıkalım. Ne var ne yok bir bakalım. O alan ortası süper o.
Los Leones'e git.
Ne?
Los Leones.
Yok. O burası hem tepe hem böyle açık arazi bak. Da şimdi ilk önce adam varsa burayı temizlemek lazımdır.
Bir kişilik açsaydım keşke ya.
Kanka ben hep unutuyorum be ya.
Ben de öyleyim aslında.
Emre bana diyor ki niye bir kişilik açmıyorsun? Ben diyorum ki unuttum. O diyor mal. Bunu niye söyledim bilmiyorum.
Arkadaşlar Emre'yi biz dışarı çağırıyoruz top oynamak için.
Harbi ya.
Dedi la.
İşte.
Neden gelmiyorsun diyoruz.
İşte.
İşte. Her zaman işte.
Canım istemiyor.
<laughs> Canım istemiyor öyle.
O kadar. Hiçbir sebebi yok. Bazen diyor ki sebepsiz yere. Canım istemiyor. Sabah kadar PUBG oynama challenge yapıyorum.
Çınar. Sana soru.
Soru sor bakalım.
Ersin Yekin mi?
Kozmik Karınca.
Kozmik mi? Kozmik mi?
1 vs 1 mi takımlı mı?
1 vs 1.
Kozmik daha iyi bence.
Bence Ersin. Oğlum Ersin kill rekoru Ersin'de. Ersin Yekin'de. 33 kill.
Olabilir.
Ama o takımıyla beraber falan oynuyor. Da Ersin Yekin'le şimdi laf etmeyelim. Adam yani. Bu arada Emre'yi kastı.
Aa, kastı abi.
Abi arkadaşlar bu arada Emre'yi Serkan öldürdü.
Aa, 6x.
Allah'ım sana şükürler olsun. Serkan öldürdü Fure ekibinden bilirsiniz.
Evet.
Ağır silahta.
Evet. Göstermişti bize. Ağır silahda.
Size de
Abi hem canlı yayındayken öldürdü.
hem canlı yayında öldürdü arka. Aha.
6x şeyi tak.
Dur dur adam var. Bak ayağını gördüm. Bak bak bak. Bak.
Hani?
Bak şimdi. Oh.
Şimdi vurma, vurma. Yerini gördü. Oh be.
Allahu Ekber. Arkalanmıyorsunuz değil mi? Lan bu bot mu?
Yok.
Oğlum kafası açık adam mı olur? Ay 7 tane bomba almışım. Ben bu 7 bombayı ne yapacağım? Allah en sevdiğim ikili.
Abi 4x tak ya.
Abi ben 6 ile 3 seviyorum.
Çantada yer yok.
Abi. Şimdi.
556 alacaktım ama çantada yer kalmadı.
Aynen. Abi şu 6x'in güzelliğine bak.
Arkadaşlar biz facepack yapmıyoruz.
Facepack. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ne?
Facepack ne?
Ne lan?
Facecam.
He abi unutuyorum onu işte ya.
<laughs> Face.
Facecam işte.
He yapmıyoruz.
Hep karıştırıyorum abi. Facecam yapmıyoruz.
Evet.
Neden? Neden?
Kaplumbağa deden Allah Allah sana ne ya. 100 abone.
Bu espriyi çok sever.
Aynen çok severim. Ama
100 abone olunca arkadaşlar Faceback neydi lan?
100 abone de. Ya Allah. <laughs>
<laughs> Facecam işte.
Face game ne oğlum? Ay.
Facecam değil mi?
Facecam. Ve lan <laughs> oğlum bana dönüttün.
Facecam yap. <laughs>
Neydi lan? Facecam. Ha facecam işte.
Facecam 100 abone olunca yapacağız arkadaşlar.
Yo belki yapmayacağız.
Bunu da unutmayın.
Yo ben unuttum belki.
Ana.
Arkalamak yok beni. Canım benim geliyorum.
Kaç kişi kaldı? Bizi saymazsan.
12 kişi kaldı. Canım benim. Ah. Oba yukarıda mı? O. Lan bizimkilere sıkıyor.
Tepede galiba.
Dostum dostum güzel dostum. Of. Aa.
Bizim VSS varmış.
Hayır. Ay. İkisi de kızmış lan. Elif.
Kanka bizim
Ne?
çıktığımız bir tepe var yani.
Ha.
O şimdi burada var mı yok alanın dışında mı?
Dışında. Nereye çıktı? Şura mıydı? Yok. Daha büyük. Buranın en büyük şeyine çıktık işte ama en tepesine değil.
Aynen. Miramar'ın en tepesine çıkmadık. En tepesinin biraz daha altındaydık arkadaşlar.
Ama aynen.
Keşke onu video yapsaydık ya.
Kanka o zaman ben YouTuber mıydım?
Değil mi?
Alana gitmem.
YouTuber'dun.
YouTuber muydum?
Evet. Hatırlamıyor musun?
Aa bizim bir numarayla çatışıyorlar. Dostum geliyorum. Aslında gelmeyeceğim. Alan benim için her şey.
Abi şu bana çok oluyor. Sen hep yapıyorsun.
Arkadaşlar alanın ortasına geldiğimizde videoyu devam ettireceğiz.
Yo, belki çatışma çıkar. Oğlum zaten geldik. Bak geldik. Alan ortası dedim de ortaya niye gideyim aga?
Git.
Ben köşe farelerini avlıyorum. Şimdi bak şuradan bir köşe fare.
Seni bir avlarlar.
Ya bu arada bana hiç AVM çıkmıyor ya. Niye?
Çünkü kurmalı da değiliz.
Kurmalı olmasına gerekmiyor ki.
Hepsinde hiç bana AVM çıkmadı.
Bana çıkmıştı da bu aralar çıkmıyor. Aha şurası yok, mezarlık.
Yok hacı herhalde. Bir baksana kimin mezarı, kimlerin, kimler var.
Yok oğlum ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi bakıyorum. Baktım. Bizimki orada. Bizimkiler orada.
Bir numara bize doğru geliyor galiba.
Gel. Böyle şuraya bir bomba atacağım sebepsiz yere.
Niye?
Belki adam var.
Yoktur. Varsa burada eşek gibi alırım. İddia ediyorum Çınar.
Tamam, yok yok. Allah Allah ya. Aha! Sen ateş ettin. Of.
Öldüm Çınar bak. Şu ağzımı açtım öldüm.
Sakın.
Çınar öldün.
Arkadaşlar bu var ya, öyle bir şom ağzı var ki.
Öldün. Çınar rahmetli.
Aha gördüm. Gör. Of çok.
Çınar öldü.
Aha burada da var lan.
Çınar öldü.
Ha, sus be.
Çınar öldü.
Bir dahaki video sana çekmem bak, sus. Bak. Kıpır kıpırlar. Lan bir dur. Lan yerinde dursana. Adam. Al lan kafana. Lan nasıl yemedi onu?
Havadan vur biraz havaya. Oha nasıl yemiyor abi? Biraz daha havaya.
Bu adamın 1094'ü var bu arada.
Biraz daha havaya. Havaya, çok havaya abi.
Lan dur, nefesim benim.
Ya öyle gitmez Çınar, havasına havaya biraz.
Lan dur tamam, sakin ol oğlum. Ne kadar, şöyle mi?
Öyle gider. Gider söyle.
Lan git ya.
Adama gider evet.
Böyle mi?
Yok az daha.
Şu mu?
Abi onlar nasıl yukarı çıkıyor?
Dur gözük bu. Oha. Abi. Hadi. Aa.
Yemedi.
Ya ben niye vuramıyorum?
Çınar öleceğim.
Kanka artık şunu demesen.
Öleceğim çünkü.
Anladım, öleceğim tamam. Sen haklısın.
Bak ağzımı açtım. Öleceğim.
Kanka tam bir kere de bari.
Ölmek yok rakibim bum bum. Öf anne dur. Annem mi çağırıyor? Dur arkadaşlar, annem çağırıyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gel.
Öleceksin.
Asla. Ölmek yok rakibim bum bum. Sakın deneme onu. Arkadaşıma molotof atanlardan nefret ederim.
Ve winner.
Winner winner chicken dinner. Hadi gene iyisin, çorba parası çıktı. Bütün eşyalarımı atıyorum buraya.
Evet arkadaşlar. Çınar ilk defa video çektiğinde birinci oldu. İlk defa.
Evet. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 100 abone.
Gerçekten güzel bir videoydu arkadaşlar.
Aynen, ölmemizi saymazsak. 100 abone de facecam var. Burada da video bitsin. Hepinizi seviyorum. Oo, 22 dakika olmuş. Neyse.
Evet.
Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sizi de meşgul ettik arkadaşlar. Videoyu like atın ve abone olun.
İzlemezler ki. İzlemezler ki. Neyse. Hepinizi seviyorum. Bay bay.